Ha? Can yanında doğdu.
Ses edemez bir katil bu.
Ghostface olmasın? Ya da Michael Myers. Ghostface iyidir. Ya, ya Ghostface ya da Umaca çok hızlı çünkü.
Hiding from murderers?
I told you to come out!
I'm not gonna come out. You're shooting everything. Holy shit, it's Ghostface!
Tam arkamdaydı, eğilmiş böyle. Aa, benim main'im gel seni bir oyalayayım. Oo. Bölgeye musallat zaten yaralıyım.
<laughs>
Nereye gitti lan bu? Bir tane kafasına indirdim.
Barakaya getirmiyorsun değil mi?
<laughs> Bıraktı beni, bir tane kafasına palet indirdim gitti.
Bölgenin altı kırdım da bana geldi kafir.